Hayırlı sabahlar. Terörü kullanarak hür siyasete müdahale etme ve siyaseti dizayn etme projeleri on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri muhtırasına kadar uzanıyor. O dönemde de anarşi ve terör olayları tırmanmıştı ve muhtıranın gerekçesi olarak en önemli gerekçesi, gerekçelerinden biri olarak bu gösterilmişti. Ama daha sonraki bir kısım ifşaatlarda, itiraflarda söz konusu gerekçe olarak gösterilen terör olaylarını organize eden perde gerisindeki güçlerin yirmi yedi Mayıs ihtilalini yapan kadrodan Milli Birlik Komitesi üyeliği de bulunmuş olan bazı isimler olduğu da ortaya çıkmıştı. Aynı tertip on iki Eylül bin dokuz yüz seksen ihtilali öncesinde de tekrarlandı ve anarşi ve terör olaylarıyla sokaklar kan gölü haline getirildi. Daha sonra bu terörün tırmanmasına kasıtlı olarak seyirci kalındığı, ta ki ihtilal ortamı olgunlaşsın ve millet darbeyi ve darbecileri bir kurtarıcı olarak görsün hesabıyla böyle bir seyirci kalma tavrının sergilendiği ortaya çıktı. Ve bu yakın dönemde on iki Eylül davasında da iddianamede de e, tescil edildi ve verilen mahkumiyet kararlarında da doğrulandı, tasdik edildi. Ve rahmetli Demirel'in on iki Eylül'e de on iki Mart'a da muhatap olan ve milletin seçtiği bir başbakan olarak askeri müdahaleyle görevden uzaklaşmak durumunda bırakılan rahmetli Demirel'in on iki Eylül'de söylediği bir söz var. on bir Eylül günü akan kan on iki Eylül'de nasıl birdenbire durdu? Bunun izahı yok. Bu sorunun cevabının verilmesi lazım. Ve burada on iki Eylül'ün iktidarı ele geçirmek için terörü kullandığı gerçeğini çok net bir şekilde görüyoruz. Ama aynı on iki Eylül bin dokuz yüz seksen dörtte su yüzüne çıkan ve ilk eylemlerini gerçekleştiren P K K terörünü doğurdu. Ve P K K terörü de ondan sonraki yıllarda günümüze kadar yine siyasi projeler için kullanılmaya devam etti. Özal o zaman diyordu ki ANAP hükümetinin başbakanı ve ANAP'ın başkanı olarak sıkıntıya girdiği ve gidici olduğunu gördüğü dönemlerde, son dönemlerinde biz gidersek on iki Eylül öncesine dönersiniz diye halkı korkutmaya çalışıyordu.
Ve sonraki yıllara baktığımız zaman gene çok ilginç bir örnektir. Ecevit'in azınlık hükümeti olarak iktidarda olduğu, başbakan olduğu bir dönemde bin dokuz yüz doksan dokuzda Öcalan Kenya'da bir C I A operasyonuyla Türkiye'ye teslim edildi ve bunun siyasi rantı Ecevit'e yaradı ve sanki Ecevit o operasyonun planlayıcısı ve sonuca ulaştıranıymış gibi öyle takdim edildi, öyle propaganda edildi ve bunun neticesinde Ecevit on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinden birinci çıktı. Burada da yine terör olayının siyasi maksatlarla nasıl kullanıldığının bir örneğini görüyoruz. Ve son dönemlere baktığımız zaman da yine farklı şekillerde aynı taktiğin uygulanmaya devam ettiğini şahit oluyoruz. Yakın dönemdeki örneklerden birisi yedi Haziran iki bin on beş seçiminde A K P tek başına iktidardan düşmüştü. Sonrasında koalisyon kurma görüşmeleri değişik taktikler uygulanarak bloke edildi, sonuca ulaştırılmadı ve Türkiye bir Kasım'da aynı yıl tekrar seçime gitmek gibi bir durumla karşı karşıya bırakıldı ve bir Kasım'a doğru da birkaç ay öncesinden itibaren terör yeniden tırmandırıldı. Bir anda düğmeye basıldı ve işte Ankara Garı katliamı başta olmak üzere birçok büyük terör olayı gerçekleştirildi ve bu terör korkusu halkın tekrar canlandırılarak o ortamda seçime gidildi ve A K P yeniden tek başına iktidar olabildi. Bu ortam sayesinde. Sonrasındaki seçimleri de biliyoruz. Bu son süreçte işte on beş Temmuz, yirmi Temmuz, onun da yine terör olarak isimlendirilmesi ve terör örgütü olarak e, Perinçek'in koyduğu isimle yürütülen operasyonlar, O halin ilan edilmesi, Türkiye'nin demokratik kriterlerden çok çok uzaklaştığı bir sürece girmesi ve o ortamda yapılan on altı Nisan iki bin on yedi referandumu, daha sonra iki bin on sekiz seçimi vesaire, buralarda hep yine aynı terör korkutmacası ve gündemiyle bu seçimler yapıldı. İlaveten son dönemde olduğu gibi, son seçimlerden önce olduğu gibi iktidarın rakipleri Terörü desteklemekle suçlandı. Terör yandaşlığıyla suçlandı ve bu son dönemde de gerek on dört Mayıs öncesinde gerekse yirmi sekiz Mayıs öncesinde düzmece olduğu, kurgu olduğu, montaj olduğu kendileri tarafından da itiraf edilen video kayıtları eşliğinde rakipleri, iktidarın rakipleri terör ile suçlandı ve bu ortamda seçimler yapıldı. Çıkan netice de meydanda. Daha evvel işte darbelerde terörü gerekçe olarak kullanan bir taktik söz konusuydu. Bu son dönemde ise yine terörü kullanarak seçimden kendi lehine bir netice çıkarma taktiği güdüldü ve yine netice alındı maalesef. Terör üzerinden yürütülen kara propagandalar etkili oldu ve bu terör olayının arka planı aydınlatılamadığı için hala bir kullanışlı aparat olmaya devam ediyor maalesef terör gündemi. Halbuki terörün arka planı, terörün kimler tarafından desteklendiği, derin mahfillerdeki bağlantıları, bunların hepsinin açığa çıkarılması lazım ve terörün kimler tarafından hangi maksatlarla, hangi zamanlamalarla gündeme getirildiğinin mutlaka deşifre edilmesi lazım ki bu terör oyunu ve tuzağı boşa çıkarılabilsin. Aksi halde terör aparatı kullanılarak önümüzdeki süreçlerde de yine halkın yanıltılması ve iradesinin saptırılması riski her zaman için söz konusu. Bu itibarla terör olayının arka planını bilen, vakıf olan, demokrat düşünceye sahip terör uzmanlarının bu bahsetmeye çalıştığımız e, bağlantıları açığa çıkaracak açıklamalar yapmaları lazım. Toplumu aydınlatmaları lazım. Bu terör üzerindeki, terör fitnesi üzerindeki perdenin kaldırılması lazım ki gerçekler açığa çıksın ve terör siyasi maksatlarla ve seçmenin iradesini saptırma hedefiyle kullanılan bir araç olmaktan çıkarılabilsin. Terör siyasi istismar konusu olmaktan çıkarılabilsin.